Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği Başkanımız Semra Hanım.
Wings for Life Derneği'ne, e, Red Bull'a ve diğer sponsorlarına her, herkese çok çok teşekkür ederim. Gerçekten çok önemli bir e, koşu bu. Ben bir omurilik felçliyim bir trafik kazasından dolayı. Yani sizler gibi koşarken, eğitim alırken, e, yaşamın ta içindeyken bir sebepten dolayı e, omuriliğinde aldığınız hasardan dolayı bacaklarınızı ve bedeninizi kaybetmek gerçekten çok kolay bir şey değil. on bir senedir ben de heyecanla bu koşu, koşunun içinde yer alıyorum. Koşamayan arkadaşlarım için koşuyorum. Ve sanırım kırk beş dakika sonra dünya omurilik felcinin çare adına koşacak.
on birinci defa dünyada e, Wings for Life World Run koşusu yapılıyor. Biz de her sene keyifle katılıyoruz. E, Wings for Life World Run, Wings for Life Vakfı'nın bütün dünyada aynı anda başlayan yarışı yüz yetmişten fazla ülkede yapılıyor şu an. E, Türkiye'de de Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği ile birlikte yapılıyor.